Merhaba arkadaşlar, ben konuşan kedilerden Bebek Gaffur. Evet. Anam, bu da kim? Evde biri var. Sen de kimsin? Hırsız, hırsız var. Hırsız, balık, balık. Yardım et bana. Ben daha bebekim. Polisi aramam lazım. Hırsız, hırsız var evde. Balık kardeş yardım etsene lan. Allah gene öldürecek balığı. Telefon, telefon lazım. Telefon, nerede bu telefon? Ah. Lan ben niye yavaş yürüyorum? Neden? Çünkü bebekim. Seni hırsız bekle sen. Şimdi kafana şunu yiyeceksin şimdi. Ya biraz hızlansam keşke ya. He. Şimdi görürsün sen. Yok bu çok ağır. Bunu alamadım. Seni adi seni. Lan ne oluyor? Ne işine vurdum tipi işte be. Arkadaşlar tam hırsızlık yaparken ayağa kaymış. Bakın düşmüş yere. <laughs> İnşallah babam gelir de seni dövey. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben konuşan kedilerden Gaffur. Evet, biraz önce <laughs> eve hırsız girdi arkadaşlar. Babam yoktu. Dua etsin o hırsız var ya, babam yoktu arkadaşlar. Yoksa babam onu <laughs> bayağı da güçlüydü adam. Ha, iri yarı bir şeydi. Babam kesin dayak yerdi arkadaşlar. <laughs> Evet, polisler geldi, hırsızı götürdüler falan filan, hallettik arkadaşlar. Şimdi tekrardan Bebek Gaffur olalım ve babamızı çıldırtalım arkadaşlar. Haydi. Bakalım babamız kim olacak? <laughs> Bir dakika. Sen daha demin hırsız değilmişsin. Hırsız. Gel buraya ya. Demek sen yakalanmadın, geri kaçtın hapishaneden he? Arkadaşlar hapishaneden geri kaçmış. Bizim evi soymaya gelmiş. Ha işte Allah böyle yapar hırsızı. Şuna bak şuna. Lan sopayı şimdi. Anam yedim, sopayı yedim arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan sen? Şşş. Hırsız. Nasıl kaçtın sen içeriden? He, kesin yardım ettiler değil mi sana? Pis hırsız. Şimdi şuraya bir çıkabilirsem. Arkadaşlar evde bir hırsız var. Benden kaçmıyor. Çünkü beni zararsız bir bebek biliyor. Ama ona öyle şeyler yapacağım ki. Lan ne yapıyorsun sen? Bana bir şey yedirdin. Hırsız. Babam dedi ki yabancıların verdiği bir şey yeme dedi. Hı. Şimdi bu evi birbirine katayım da görsen. Şunu da içeyim de. Al ulan o. Hop. Ben yemeyeceğim. Ben de yiyorum. Niye yiyorum anlamıyorum ya. He. Oy oy ay ay ay. Yavaş yavaş yavaş. <laughs> Arkadaşlar hırsız var evde ya. Hem de siyahi bir hırsız. Siyahi kardeş. Hop. Sen siyah, ben beyaz. Ne kadar güzel uyumlu olduk değil mi? He? Şşş, hırsız kardeş. Hırsız kardeş. Anam yine düştü yere. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan? Git değerli eşyaları çalsana, tahtaları alıyorsun. Ay, bu hırsız biraz şalak mı ne ya? Tahtaları alıyor habire. Lan kırdın kırdın kırdın. <laughs> Konuşsana ya bir şey de. Sen içeriden nasıl kaçtın? He? Polis amca seni götürmüş de en son. Babam nerede? Ne oluyor ya? Allah Allah. Neyse. Dolabı açalım bakalım ne varmış. Ay, ne oluyor lan? Lan sen mi oynuyorsun dolaptan? Al bakalım. Yumurtaları hepsini alacağım, kıracağım. Dong dong. Aha burada bir tane tavuk var. Çiğ tavuk galiba. Dolapta olduğuna göre tabii ki de çiğ. Şşş, hırsız kardeş. Ben acıktım lan, bir şey ver bana. Ne yapıyorsun lan sen? Hırsız kardeş acıktım acıktım. Oo, teşekkür ederim. Biraz sert oldu ama. Pek de titişine maşallah. Elinden elektrik süpürgesi eksik olmuyor. Her yeri pıyıl pıyıl yaptı. Wow, ay, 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 ay. Taycan Rıfkı geliyor. Ay, Taycan'ım ben. Diş. Ya. Oy kafam kafam. Hırsız kardeş. Şunu kafana bir atayım mı senin? Neredesin sen? Nereye gittin lan sen? Şşş. Hırsız kardeş. Hırsız kardeş. Aha gel oradasın işte. Ha, aha, tam 12'den. He, şunu da kafana şöyle. Ha. Bir daha atayım mı? Bir daha atayım mı? Gel lan kaçma. Kaçma. Nereye gidiyorsun? Of tam sırtından. Anam. Nereye gittin sen? Ay kayboldu daha demin. Gizli güçleri var demek ki. Ben gideyim de pil yutayım pil. En sevdiğim yiyeceği yutayım. Neydi bu piller ya? Heh, şimdi öldüreceğim. Polisler de seni hapse atacak ben ölünce. He, arkadaşlar planım şu. Kendimi öldüreceğim. Sonra bu hırsız öldürmüş gibi polisler böyle anlayacak. Bunu da içeri atacaklar. Nasıl zekiyim ama. Ben öldükten sonra ana iyileştirdi beni. Lan iyileştirmesene. Ana piller bitmiş. Ne yapacağım ben ya? Çabuk kendimi öldürmem lazım. Kendimi öldüreyim ki suç buna kalsın. Bunu da hapse atsınlar. <laughs> Çok zekiyim çok. Lan bir dakika ya, ben öldükten sonra bu hapse girse ne olacak ki? Saat kaç? Saat 12. Daha mamasına 15 dakika var. Evet. Zaman ne çabuk ilerliyor ya. Bak şu an saat kaç oldu? 12:10 geçiyor. <laughs> Wow, zaman çok hızlı ilerliyor.
Evet, bebişe ne verebiliriz lan? Daha düz yolda yürüyemiyorken bebeğe mama vereceğim. Hayda. Kimse görmeden şunu hemen şuraya. Evet, çok güzel koyduk. Mükemmel koyduk. He bebiş, ne gülüyorsun lan? He, ne sırıtıyorsun? <laughs> Hoşuna gitti galiba. Dur bir daha yapayım. Hop. Kaçma. Gel buraya, gel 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 gel. Lan o balık balık. Ha oba. Şş. Mario gibi zıpladı bak. Karnın mı acıktı senin? Aa, galiba karnım aç. Yok değil daha. Toksun sen. Ya da acıktın mı kız? He? Oğlan mısın kız mısın? He? <laughs> Şşş. Sen çok sevimlisin. Gel bir seveyim seni ya. He? Ay. Ne o? Yok yok yok. Cız o cız. Cız. Heh, onu ben alayım şöyle. Arkadaşlar bu pili yutacaktı. Hemen şunu imha edelim. Hop. Bunu saklayalım saklayalım. Göremeyeceği bir yere saklayalım. Şurası güzel değil mi? He, tamam. Hadi bakayım. Kapatalım. He. Pil yok. Yok pil. Ben buna gideyim bir yemek memek vereyim. Bu değil, bu değil. Kase değil. <laughs> Ha, muz, muz mesela. Bebeklerin en çok sevdiği şey derken gene düştük. Ne oluyor lan? O neydi? Biri suratımıza bir şey attı. Bu evde ben ve oğlumdan başka biri daha mı var yoksa? Oğlum gördün mü? Evde biri var mı? Gel buraya, şu yemeği yedireceğim gel. Hayda, nimeti attım bak senin yüzünden ya. Nimet gitti, israf oldu bak. Gel sana şunu yedireyim. Heh, afiyet olsun. Heh, hemen gazını çıkar. <laughs> Ne oldu lan, çarpıldın mı? <laughs> Heh, düzeldi. Şşt, şşt, yok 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 yok, kapat kapat kapat. Hayır hayır, sen değil sen değil, sen çık. Allah dondu çocuk lan, çık çık oradan çık. Çıksana oğlum. Yavrum evladım çık çık. Ulan bak çıkmazsan bak gelir bak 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 kafana hop. <laughs> Heh, çık çık, kapatacağım orayı. <laughs> Kafasını ezdim bebeğin arkadaşlar. He, ne olacak, ne yapacaksın orada? He. Ya yapma yap. Hayır hayır hayır. Of, tablo tam kafasına düşüyordu. Baba refleksi arkadaşlar. Hep kedi refleksi mi olacak ya? Sen ne yapıyorsun ya? Eyvah eyvah, ilaç ilaç ilaç. Heh, düzeldi. Oh, karnın aç mı karnı? Gerçi süt içtim daha yeni ama. Ben bir daha süt alayım şuradan istersen sana. Heh, hadi hadi gel emeklemece oynayalım hadi. Hadi gel. Gel oğlum gel. Bak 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 gel. Gelsene lan. <laughs> Bak ben daha iyi yemekliyorum bak. <laughs> Bunlar da ne? Bunlar kan mı?
Hayır, ben kan görünce dayanamam ki, bayılırım hemen. Ay kan. Hüsamettin, senden mi geldi lan o kan? He? Ana kendini fırına atmış manyak. Lan çık oradan. Heh. İlaç, ilaç, ilaç lazım, ilaç. Nerede ilaçlar? Anam ben daha kendime bakamıyorum. Ay elektrik çarptı ha. Arkadaşlar ilaç lazım çok acil hem de. Ha bu olabilir. Bebek gel buraya. Ya bak ne yapıyorsun orada ya? Aha öldü. Bir bebeğe bakamadık be. Tüh, yazıklar olsun bize. Evet arkadaşlar, önce bebek olduk, evimize hırsız girdi. Sonra baba olduk, bebeğimiz öldü. Temalı bu yapım bizim için <laughs> güzel bir oyundu arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, eğer azıcık da olsa eğlendiysen patinle beraber böyle o like tuşuna basmayı unutma. Abone değilsen abone ol, bildirimleri açmayı unutma. Ben konuşan Keden Gaffur. Bir dahaki bebek ve baba Gaffur videolarında görüşmek üzere. Bay bay.